Evet arkadaşlar, sindirim sistemine başlayalım. Bakın, sindirim sisteminde, insanda sindirim sistemine geçmeden önce mekanik sindirim ne demek, kimyasal sindirim ne demek, hücre içi sindirim, hücre dışı sindirim ne demek, bunları bir öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi hücre içi sindirim şudur arkadaşlar. Besin hücre dışında değil de hücre içinde sindirilir. Peki nasıl alınacak? Şimdi bu besin sindirilecek bir besinse bir kere zardan geçemeyecek kadar büyük bir moleküldür. Zardan geçemeyecek kadar büyük molekülleri biz endositoz dediğimiz bir yolla alıyorduk. Bunun iki yolu vardı. Eğer katı alıyorsam fagositozdu, sıvı besin alıyorsam, çözelti halinde alıyorsam pinositozdu. Bunları dokuzuncu sınıftan hatırlayabilirsiniz. Peki besini hücre zarı ne yaptı? Kuşattı ve hücre içine aldık. Bakın, besinin hücre zarı ile kuşatılmasıyla oluşan kofulun adı besin kofulu. Peki hücre içinde görevli sindirim enzimi taşıyan organelimiz kimdi? Lizozomdu. Lizozom ile besin kofulu kaynaştı ve sindirim kofulu oluştu. Yani besin artık hücrenin içinde sindiriliyor. Yalnız canlı bu içeri alacağı besine dikkat etmeli. Neden? Çünkü kendi içine sığabilecek büyüklükteki besinleri alabilir ancak. Bu yüzden hücre içi sindirim evrimce daha gelişmemiştir. Çünkü canlı her besini kullanamayabilir. Peki hücre dışı sindirimde besin içeri alınmıyor. Bakın, dışarıya salgı kofulu ile sindirim enzimleri gönderiliyor egzositozla. Besin dışarıda sindiriliyor. Oluşan monomerler aktif taşımayla ya da difüzyon dediğimiz olaylarla içeriye alınıyor. Fakat burada hücre kendisinden daha büyük besinlerden de yararlanabildiği için bu evrimce biraz daha gelişmiş bir olaydır. Şimdi gelelim mekanik sindirime. Mekanik sindirimi arkadaşlar, mekanik sindirimi fiziksel sindirim olarak da görebilirsiniz. Aynı anlama geliyor. Burada ne oluyor? Besin, kas, diş gibi ya da midenin asidik salgıları gibi etkenlerle küçük parçalara ayrılıyor. Böylelikle besinin yüzey alanı artırılıyor. Besinin yüzey alanı artarsa aslında substrat yüzeyi artmış oluyor. Yani kimyasal sindirim hızlanıyor. Mesela buraya bakalım. Bütün et ve parçalara bölünmüş. Bu bir mekanik sindirimdir. Burada yalnız kesinlikle e, enzimler kullanılmaz, kimyasal bağlar kopmaz. Sadece besinin yüzey alanı artırılmış olur. Böylelikle yüzey alanı arttığı zaman enzimlerin bağlanacağı yüzey miktarı artar. O zaman da kimyasal sindirim daha hızlı olur. O yüzden ağızda besinleri çiğneyerek yutuyoruz ki midemizin, bağırsaklarımızın işi kolaylaşsın diye. Peki kimyasal sindirime bakalım.
Bu ise kimyasal sindirim ise besinlerin su ve enzimler ile parçalanması, hücre zarından geçebilecek hale gelmesidir. Kimyasal bağlar kopar ve monomerler oluşur. Kimyasal sindirimi hidroliz olarak da görebilirsiniz. Peki sindirim hücre dışında da olabilen bir olay. Dolayısıyla A T P dediğimiz molekülü hatırlayalım. Büyük bir molekül hücre zarından dışarı çıkamaz, depolanamaz. Bu yüzden sindirimde A T P kullanılmamalı. Eğer sindirimde A T P kullanılsaydı hücre dışında A T P üretimi kullanımı gerektiğinden dolayı sindirim gerçekleşemeyecekti. Sindirimin diğer adı hidrolizdir, unutmuyoruz ve hidrolizde A T P kullanılmaz. Bu yüzden hücremizin dışında da, yani mesela midemizin içinde de ne yapabilir? Gerçekleşebilir. Şimdi gelelim bizim yani insanların sindirim kanalına, sindirim kanalı organlarına bakalım. En önemli öğreneceğimiz şey şudur arkadaşlar. Sindirim kanalı bizim hücrelerimizin dışı olan kısımlardır. Yani midemizin içi, vücudumuzun içi olabilir ama hücrelerimizin dışıdır. Bunu şöyle hayal edin. Mesela bu yemek borusu olsun. Bakın yemek borusu. Şunlar bizim mide hücrelerimiz olsun. Bu basit ve gayet böyle şematik bir şekil ama hücre içi ve hücre dışı kısımları ayırt etmenize çok yardımcı. Bakın burası midenin içi. Biz burada sindirim yapıyoruz. Peki şu boyadığım yer ise bakın hücremizin içi. O zaman burası hücrenin içi ise, bakın burası hücrenin içi ise, o zaman midemizin içi hücremizin neresidir? Dışıdır. Bakın midemizin içi vücudumuzun içi olabilir ama hücrelerimizin dışıdır. O zaman biz nasıl sindirim yapıyormuşuz arkadaşlar? Hücre dışı sindirim yapıyoruz. Peki bizim sindirim kanalımızı oluşturan organlar sırasıyla ağız, yutak, yemek borusu, mide, ince bağırsak, kalın bağırsak ve anüs. Burası sindirim kanalıdır. Burası hücre dışı kısımdır. Burada A T P gerektiren bir olay gerçekleşemez. Peki burada sindirim oluyor mu? Evet. Demek ki sindirimde A T P gerekmiyor. Tamam mıdır? Şimdi biz ilk kimle başlayacağız? Sindirim sistemi organlarından ağızla başlayacağız. Yalnız bu arada biz sindirim yaparken pankreas ve karaciğerin salgılarına da ihtiyaç duyuyoruz. Pankreas ve karaciğer bize salgılar göndererek sindirime yardımcı oluyor. Ama bu olay e, onları sindirim sistemi organı yapmaz. Onlar sindirime yardımcı organlardır.
Şimdi ağza bakalım. Ağzın pH'i arkadaşlar altı yedi arası. Yani ağzın pH'ını nötr olarak kabul edebiliriz. Ağzımızda bakın dilimiz var, dişimiz var, tükrük bezlerimiz var. Öncelikle dilimize bakalım. Dilimiz besinlerin tadının algılanmasında görevli. Aynı zamanda besini tükrük sıvısıyla karıştırıyor. Böylelikle enzimler besine rahat e, etki edebiliyor. Aynı zamanda tükrük sıvısı sayesinde besinler yumuşatılıyor. Bu da mekanik sindirime yardımcı bir olaydır. Artı besinleri toparlayıp bir lokma haline getiriyor. Besini tek bir lokma haline getirdiğinde biz bunu bir kere de yutabiliriz. Bizim bir besini bir kere de yutmamız çok mu önemli? Evet. Çünkü yutkunma sırasında arkadaşlar e, epiglotis bizim soluk borumuzu kapatıyor. Besinlerin yemek borusuna geçişi için. Bu yüzden yutkunmanın bir kere de olması daha az sürede soluksuz kalmamızı sağlar. Yani besinleri lokma haline getirmesi dilin çok çok önemlidir. Peki diş var. Dişler mekanik sindirimi yapar. Ağza alınan besinleri parçalar. Yalnız dişlerin bütün e, diş çeşitlerimizi öğrenmeyeceğiz ama bir dişin genel olarak yapısını şöyle öğrenelim. Bakın dıştan içe doğru tabakalarına bakalım. En dıştaki tabakası mine tabakasıdır. Orada kalsiyum, fosfor ve flor bulunur. O yüzden bu flor özellikle mine tabakasını çok güçlendirir. Bundan dolayı aslında kullandığımız diş macunlarının içinde florür olması en çok dikkat etmemiz gereken noktalardan biri. Bir orta tabakası dentin tabakasıdır. Bakın şurası kemik kısmıdır. En iç tabakası ise bakın kan damarları ve sinirlerin olduğu, kılcalların olduğu e, pulpa kısmıdır. Yani diş özü. Peki boyuna kesitine bakalım. Dişimizin görünen kısmı taç kısmıdır. Ve bakın sadece diş etine gömülü kısmı boyundur. Çene kemiğine, bakın burası çene kemiği, çene kemiğine gömülü kısmı ise kök kısmıdır. Yani dişin sadece bu bölümlerini bilmenizi istiyoruz. Peki ağızda bir de tükrük bezleri vardı. Peki tükrük bezleri kaç tane? Tükrük bezleri üç çift arkadaşlar. İki tanesi bakın kulak altında. Yani bir çifti kulak altında, bir çifti çene altında, bir çifti de dil altında. Toplam üç çift tükrük bezi var ve bunların ürettiği sıvı ya da e, genel olarak tükrük diyoruz. Peki tükrük içinde neler bulunuyor? Bakın iyonlar var. Bu iyonlar özellikle ağız içi pH'i dengeler. Su var. Su zaten hem hidroliz olayında görevli olacak hem de besini yumuşatmada da görevli. Lizozim var. Bu antibakteriyel bir sıvıdır. Gün içinde tükrük içindeki bu sıvı ağzımızı, dişlerimizi mikroplara karşı korur.
Mukus var, kayganlık veriyor. Hem konuşma sırasında dilimizin dişlerimize sürtünüp aşınmasını önler, hem de besini yutmada kolaylık sağlar ve karbonhidratların kimyasal sindirimini başlatan amilaz yani pityalin enzimi bulunuyor. O zaman ağızda bu enzimden yola çıkarak şu çıkarımı yapabiliriz. Ağızda karbonhidratların kimyasal sindirimi başlar ama asla tamamlanmaz. Bu arada arkadaşlar, bütün karbonhidratların kimyasal sindirimi ağızda başlamaz. Nişasta ve glikojenin sindirimi başlar. Karbonhidrat olarak bakın arpa şekeri olan maltoz, süt şekeri olan laktoz, çay şekeri olan sükroz da var. Onları da almış olabiliriz biz. Ama onların sindirimi ağızda başlamaz, ince bağırsakta başlayacak. O yüzden lütfen denklemlerde giren maddeler önemli. Bu nişasta ve glikojen karbonhidrat, birer polisakkarit bunlar. Ağızda bunların sindirimi başlıyor amilaz enzimiyle ama tamamlanmıyor. Küçük polisakkaritlere ve iki glikozluk yapıları olan maltozlara ayrılıyor. Böylelikle ağızdaki sindirim denklemi sadece bu kadar. Lütfen denklemi daha fazla devam ettirmeyin. Çünkü gerekli enzimler yok. Ağızda tek olan denklem budur. O zaman ağızda besinlerin mekanik sindirimi başlar. Karbonhidratlardan ise sadece nişasta ve glikojenin kimyasal sindirimi başlar ama tamamlanmaz. Evet arkadaşlar, ağızdan sonra şimdi ikinci kısım olan yutağı görelim. Bakın yutakta çok böyle bir sindirim olmuyor zaten, mekanik ya da kimyasal sindirim olmuyor. Yutağın bizim için en önemli yanı şu. Bakın şurada görelim. Yutakta, yutakta bakın şurada gırtlak kapağı vardır. Epiglotis. Bu kıkırdak yapılı bir kapak. Bu bizim yutkunma sırasında şu soluk borumuzu kapatarak besinlerin arkadaki yemek borusuna geçişini sağlar. Yutağın en önemli görevlerinden biri budur. Yutakta mekanik ya da kimyasal sindirim gerçekleşmez. Yutaktan sonra yemek borusu gelecek. Demek ki yutak besinlerin ağızdan yemek borusuna geçişini sağlayan bir alandır ve yapısındaki gırtlak kapağı sayesinde de besinlerin yemek borusuna geçişini, soluk borusuna kaçışını önlemiş olur.